Yaşasın Ermenistan! Sultan gidecek, zulüm bitecek!
Bu zulüm bitecek.
Sualin varsa bana soracaksın Muharrir Efendi. Ben ki bedel ödeyenlerdenim.
Ne oluyor payitahtta? Ermeniler ne istiyor? Garba söyleyecekleriniz var mı?
Garp devletleri medeniyetleriyle birlikte kahrolsun.
Neden bu kadar hınçlısınız Garplı devletlere?
Bizi burada Hristiyan Ermenileri olarak yalnız bıraktılar. Zalim Halife Abdülhamid her gün çoluk çocuk bizi katlediyor. Karım kayıp, anam yaralı, babam tımarhanede. Garp devletleri neden müdahale etmiyor? Neyi bekliyorlar? Hristiyanların vicdanı ölmüş mü? Çürümüş mü? Duyun artık sesimizi. Ya yardım edin ya da kahrolun. Durdurun zalimi.
Ulan utanmazlar! Sizler bu devletin milleti sadıka diyerek şereflendirdiği Ermeniler misiniz? Yoksa yalancı şerefsizler mi?
Defol buradan. Kuru vaazlara karnımız tok. Patriğimizi esir eden siz. Dinimizi yok etmeye çalışan siz. Namusumuza göz diken siz. Bizi yok eden siz. Üstüne de konuşan siz.
Geri bas lan deyyus! Canını çeker alırım seni şimdi. Utanmanız yok mu sizin? Bu devlette Ermeniler tüccar, mimar, idareci, asker olmadı mı? Devletimiz size milleti sadıka sıfatı vererek bir omzunu itimatla yaslamadı mı? Müslümanlar sizin misafiriniz, dostunuz, komşunuz olmadı mı? Şimdi sizi sokağa döken, sizinle alay eden, sırtınızdan beslenen garplı kenelere medeniyet yalanıyla sevdalanmışsınız da onları yardıma mı çağırırsınız? Hiç kimse şerefini kendi devletinin düşmanına sırtını dayayarak ayakta tutamaz. Sizler benim dostum ve komşumsunuz. Şimdi aranızdan geçeceğim. Beni vurup parça parça edebilirsiniz. Fakat yemin ederim asla bizim düşmanlarımıza dönüp yardım istemeyeceğim.
Fevkalade havadis ve belge. Ermeni nümayişçiler arasında Türk cellat kan kustu. Çuval çuval kelle götürdü.